Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız. Yüzüklerin Efendisi ve P U B G Mobile'ı bir arada götürmek istiyorum. O yüzden yeni bir kariyer açtım P U B G Mobile'da. P U B G'de bakalım neler yapacağız. İlk olarak Georgopol'a atlıyorum. Umarım iyi bir maç olur. Siz de beğenirsiniz. Bakalım neler yapacağız. Fazla aksiyona ben girmiyorum. Şimdiden söyleyeyim, diğer YouTuber'lar gibi yirmi kill yirmi beş kill almıyorum, açık söyleyeyim. altı kill yedi kill. Ben doğal bir insanım. Videolarımda da söylemiştim. Yani altı kill yedi kill falan olursa, birincilik olursa birincilik, ikincilik, artık kaçıncılık bilmiyorum. Bu videoya atmayı düşünüyorum. Güzel bir maç çıkartmayı düşünüyorum. Güzel maç çıkartana kadar da devam edeceğim. Hadi bakalım. Georgopol'a atlayalım. Lan şunlar bir kaybolmadı ki arkadaş. İyi ki de bir yeni kariyer açak dedik yani. Açmasaydım keşke. Her yerde bir şey gösteriyor. Dikkatim dağıtıyor da neyse, sıkıntı değil. Dikkatli bir şekilde fazla bodoslamaya girmeden, fazla rushlamadan, gerektiğinde rushlayarak bir video çıkartmayı istiyorum. Hey canım. He, o gelenler var. Gelenler var. Gele anasını satayım. Bir de aşağı düşmeyeydik iyiydi. Oha la. Arkadaşlar böyle tabanca mı var? Allah Allah. Bronzdan başlamışız. İlk oyuna direkt gittik. Ama olsun, hemen diğer ikinci videoyu açacağım. Tekrardan bir tekrar bir oyuna girdik arkadaşlar. Bakalım. Bu sefer military atlıyorum. İnşallah iyi geçer savaşımız. Hemen arkadaşlar öldüm ya, anlayamadım ki. Ama söyledim yani, öyle profesyonel bir oyuncu değilim. Ben zevkini oynuyorum. Ha mesela arada fırsat gelirse on kill alırız ama fırsat gelmese de ne yapalım? Canımız sağ olsun. Zevk almaya bakalım. Haydi bakalım. Çok mu şey, neyse. Şuraya atlıyorum. Buraya kesin o atlayanlar var. Bayağı var. Evet, savaşımız bol olacak gibi geliyor. İnşallah iyi oynarız. Ver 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 ver. Uzi ve M dört yüz mükemmel. İnşallah fişeği de aldık. Ee, ses soluk yok. Lan bir de kask vereydin iyiydi. Neyse. Sen nereye lan?
Kesin var ya. Arkama birisi indi de. İnşallah arkadan vurulmayız. Bir kask bulsam gireceğim de size. Bir kask. Bir ayak sesi var. Vallahi buldum. Oha adam ölmüyor lan. Anasını satayım. Ölmeyi mi unuttun kardeş? Tamam. C'ye doğru. Demir direkte birisi olabilir. Temkinli gideceğim söylemiştim. Demir direkte galiba birisi var da. Oha lan. Oha lan. Çatısında mısın? Neredesin koçum? Şöyle birazcık daha dolanırsam görünmeden biraz daha yakınlaşayım. Kesin bu C'de. Kesin bu C'de adam var. Adam var da hiç ses soluk yok. Aha. Gördünüz mü adamı? Ee. Ya bot her şeyin için ettin ya. Bot her şeyin için ettin ya. Lan tam sıkacaktım ha. Şuraya geçeyim. Geldim canım. Kalk ve erkek gibi savaş. Anladın mı lan?
Üçüncü kill ve mermi yok. Şu anlık iyi oynuyorum gibi ve A K M'yi gördüm. Fazla toplama koçumla atacağımla. Alanda değiliz. Alanda olsam işaret fişeğini atacağım da. Alanda değiliz. Herkeste de sekiz x varmış maşallah. Buralarda birisi daha var. Var da. Aha. Demir direğin buralarda birisi var dedim. Dedim de. Şimdi direkt adamın üstüne gidip ölmek de istemiyorum. Adam görsem. Aha. iki x çok kötü ya. dört x olsaydı. Oha. Adam ne vuruyor be. Şimdi ben ona bir oyun yapacağım. Adam Uzi ile iyi çaktı yalnız. Aa, burada hiç ses bitmez mi ya? Şöyle bir geniş alalım. Ha, şurada da adam var. Ha, yengeç onu sıkıştırmış. İlk önce şu çatıdakini, demir direktekini pardon. İndirmem lazım onu. Buraya hangi ara girdiniz lan? Şu demir direktekini indirmem lazım da. Nasıl indireceğiz? Buna bir çare bulmam lazım. Arkamda da sesler var ama. Buradan beni görür mü? Görür. Şu ağaçlardan. Geliyorum oğlum. Aha. Geri zekalı. Şimdi ben sana geliyorum. <laughs> Mermisi bitti, Uzi'ye geçti. Oh, ver mermi. Şunu da indirdik mi? Ha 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 ha. Adamda ne ping varmış arkadaş. Ping dolu lan adam. Çık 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 çatıya çık. Al bakayım şunu.
Hiçbiri mi gelmedi lan? Hemen cam basalım sarı bezi. O kesin oraya pustu biliyorum. Şunu da indirdim mi? O da kafamıza bir de rezon geliyor. Bas abi bas. Adam ben burada olduğumu bulursa bomba manyağı yapabilir. Son bombam kalmış, onu da atayım. Sesi geliyor. Üst katta mı? Çatıda mı? Ha, aşağıdaymış. Birazdan o dışarı çıkar arkadaşlar. Pingi olmasa onu öldürmüştüm de. Sabırlı oynayacağız. Çık oğlum dışarı. Çık ve gel. Gel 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 gel. Gel koçum gel. Gel. Gel koçum gel. Oha. Sende de her şey var anasını. Evet. Şimdi geliyorum. İşaret fişeği. Ha, bende her şey varmış. O yüzden yerim dolmuş birazcık. Şimdi geliyorum işaret fişeğim. İşaret fişeğim de araba yok. Yalnız oyuna çok iyi başlamadık mı? Yani altı kill. altı kill ile çıkıyorum. Şu adama da bakayım da alan geldi ya. Neyse. Belki de şeyi vardır diyecektim de. Keskin nişancısı o da yokmuş. Olsa şaşacağım arkadaş ya. Neyse. Evet. Oyuna bence şu an çok iyi güzel başladım yani. YouTube'ların bir tık altı. İkinci alanda bu arada ata, atmayı düşünüyorum işaret fişeğini. İşaret fişeğini atalım. Keyfinize bakalım. Ben dediğim gibi temkinli oynuyorum arkadaşlar. Öyle fazla bam, güm, çat, pat yok. En bam gümüm bu. Benzin yarıda full olmadığı için benzin idare kullanalım. Allah'tan buggy gibi taklatmadı bu. Köprüde pusu olacağını pek zannetmiyorum da. Oyun kastı. Oo, adam var. Ulan gerizekalı bir de havaya çıkıyor ya. Bu niye havaya değiyor? Evet. Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum.
Oğlum nereye gidiyorsun lan köprüde? Yürüyerek. Salak mısın nesin? Bu nasıl araba ki abi? Arabada fren yok gibime <laughs> geldi yani. Mini'yi alalım. Ne oluyor lan? Garip garip sesler geliyor. Evet, şimdi ikinci alana doğru hemen gidelim. Oha. Az daha uzağa vereydin. O kadar uzağa verilir mi ya? Ruins'te falan atmayı düşünüyorum. Mini on dördü bilerek aldım ki sekiz x'i kullanmak için. sekiz x'i kullanalım. Airdrop'tan da işaret fişeğinden de bir A V M gelirse artı A U G ya da Groza fark etmez. A U G'u daha çok seviyorum. Sekmesi az. Herkesin bildiği gibi. Spreyi düzgün attım mı büyük ihtimal ölmüyorsunuz. Evet, bilerek de yavaş gidiyorum ki ses mes gelirse oraya doğru gidelim diye de. Ses mes yok. Evet, alana girdik. Yanlışlıkla mini elimdeydi. Hadi çek silahı. Evet, çatışmamız başlıyor. Oha, gidiş yoluna ne yedim be? O neydi öyle? Mükemmel bomba değil miydi? Eve mi gitti ya? Bir tane daha atacağım. O da bana attı da. Oha, benimkine bak, adamkine bak. Çok büyük fark var. Şu kayaya geçsem adam beni bomba manyağı yapabilir. Buna bir şekil yapmamız lazım. Etrafından dolanmam lazım. Arkalamak için. Molotov deneyeceğiz. Molotofum yok mu ya? Yokmuş. Aha. Lan oğlum. Madem öyle mi? Arkandan geliyorum.
İşaret şey güme kaldı da olsun. Şunu öldürelim. Buradan da yalnız görebilir beni. Bunu vurmamız şart. Ee, neredesin? O da beni arkalamaya çalışıyor belki de. Eğer eve girdiyse ayva yedik. Hadi be. Biraz bekleyeyim nerede olduğunu anlamak için. Aslında bombaya nasıl oturmadı anlamadım ki. Evet. Lan bir kes şu işaretleri ya. Dikkatimi dağıtıyorsun. Adamda ne ses var ne soluk var arkadaş. Kabak gibi çıksam anında oyar benim gibime geliyor. Aha şu ne? Yok. Ulan nereye gittin lan? İnşallah sürünmüyorsundur. Dolanmaya devam. Arkadaş adam yok oldu ya. Evin birisine mi girdi acaba? Kesin eve de pusmuş da olabilir de. Nereye gittim be? Yok arkadaş. İyice arkasına dolandım. Adam buralarda kesinlikle yok. Ulan nereye gittin lan? Vallahi ben göremiyorum adamı. Alan da geliyor. Gidelim bakalım şöyle.
Allah Allah, Allah Allah. Gerizekalı adam nerede ki ya? Vallahi yok. Vallahi bulamadım adamı. Neyse, sağlık olsun. Elbet bir yerde karşımıza çıkacak. Çık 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 koçum benim be. Evet, şimdi karşı tarafa geçmemiz lazım köprülerden. Şurada bir köprü var. Anasını satayım, hemen de köprüyü doldurdular. Adam nereye gitti lan? Ulan Bagil nereye gittin iki dakikada? Orada yine ev varsa kesin evlere pusmuştur diyeyim de. Ortalıkta hiçbir şey yok. Aha. Asıl yere geldik arkadaşlar. Artık işaret fişeğini unutun bir kere. İşaret fişeğini unuttuk. Şuralara pusacağız. Oralara pusup işleri halledeceğiz. Şunu da at. S Emre çok iyi oynuyor. Allah Allah. Evet. S Emre nerede? Kesin buralarda adam vardır diye düşünüyorum. Kesin var anasını satayım. <clears throat>
Balkondaki halılar ne oldu?
İşaret fişeği oraya doğru düştü.
Salonun halısı.
Aslında buraya bırakmak istemiyorum da.
He ya
Çünkü büyük ihtimal arkalanırız derken sanki bir hareket gördüm. Gidelim bakalım işaret fişeğine.
hiçbir şey yok.
Bakalım buralarda evime hiçbir şey yok. İşaret fişeği tam şurada. Sadece sekiz tane adam kaldı diyor.
Ne ya ne ya?
Arkadaş kimse olmaz mı lan? Neredeler la bu kadar adam? Hayır, her yer açık yani. Hiç kimseyi de görmüyorum koşarken falan filan. Ee, işaret fişeği de orada. Kimse yok. Oraya kimse gitmez ki zaten, açık alan. Anlaşılan bekleyeceğiz gibime geliyor. Şu an video çıktığı için birazcık da seviniyorum. Video çıktı sayılır yani, değil mi? Yani yedi kill almışım. Yani daha yeni yeni oynuyorum. Çok güzel. Denk ki bizde yetenek var. Evet, yeni alan şimdi belli olarak. Oo, çok güzel, ucundayım. Arkamdakiler alan dışı olarak. Susturucum musturucum hiçbir şeyim yok. Olsun. Emre yine birisini daha vurdu. Ulan Emre. Şurada bir şey mi var? Kulübe varmış. Arkadaş nasıl kimseyi göremiyorum ya. Şurada mı herkes? Ya zaten tepedeler. Emre bir de M dört yüz on altı ile vuruyor yani, anlayamadım bir türlü. Hiç ses soluk yok. Susturucu mu kullanıyor acaba? Anlayamadım gitti. Şimdi diğer YouTuber'lar olsaydı pata güme girerler oyunu bit. Oo hocam A V M'yi duydunuz mu hocam? Hocam A V M'li. A V M'li. A V M'li. O zaman ben tepedeyim. Bakalım nereden sıktı. A V M'li arkadaş. Airdrop'un arkasında birisi var. Oo sisler misler. Aha. Tam önümde bir ses. Yallah sen gittin. Şimdi şu airdrop'luyu öldürürsek.
Ulan adam kıpır kıpır çıktı, anasını satayım. Kayaya gideyek. Vay arkadaş ne kıpır kıpırmışsın be. Aha sıçtık. Vallahi sıçtık. Gel canım gel. Gerizekalı bu ağaç. Oha nasıl ölmedi? Şimdi ben öldüm. Ah be Emre'ymiş. O kadar sprey nasıl ölmez ya? Sen neyle yıkandın lan Emre? M K sıkıyor. on üç kill anlayamadım da ama güzel bir oyundu. Ben bu oyunu yani sevdim. Artı doksan dört puan çok güzel bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda nasıl oynadığını da yazarsınız. Sizin yorumlarınız benim için gerçekten önemli. Bu arada seviye atladım herhalde. Oha, seviye üçten seviye beş diyor arkadaş. Royal Pass'tan almıyorum ben. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.